Değerli ilçe başkanı, il kadın kolları başkanı, ilçe kadın kolları başkanı, Sayın şair ve yazar Hayati İnanç hocamız, çok kıymetli, çok değerli misafirlerimiz ve konuklarımız, belediyemizin kültür etkinliklerinin kapsamında düzenlediği ve şair yazar Hayati İnanç hocamız tarafından verilecek olan Can Veren Pervaneler konulu söyleşinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi şahsım ve kurumum adına saygı ve selamlarımı iletiyorum. Edebiyatımızın şairi, ustadlarında yazar Hayati İnanç hocamız, Tuşba'mızı, Tuşba'mızda ağırlamak bizi gerçekten mutlu etmiştir. Türk edebiyatımızın önemli şahsiyetlerinde olan Hayati İnanç hocamızın özellikle edebi eserlerle toplumun her kesimine hitap eden, düşünceleriyle insanların gönlünde taht kurmuş bir şahsiyettir. Hocamıza eserleriyle gelecek nesillere yol gösterdiğinden dolayı ayrıca da teşekkür ediyorum. Bizler Bir yanda belediyecilik hizmetleri olan yol, kaldırım, asfalt, park, bahçe, bina yaparken bir yanda da kültürel mirasımız gelecek nesillere aktarmak, kültür ve sanatsal faaliyetleri gönülleri imar etmemiz gerekir. Cumhurbaşkanımız devamlı söylüyor. Geçmişini bilmeyen nesiller geleceğini bilmezler. Onun için biz bu tür kongrelere, bu tür toplantılara çok da önem veriyoruz. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sözü, sözün ustadı Hayati İnanç hocamıza bırakmadan önce davetimize icap eden kıymetli vakitlerinizi ayırarak buraya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Van benim için çok hususi bir yer. Gönlüm Van'da, Arvas'ta, Abdülhakim Arvasi Hazretlerinde, Seyyid Fehim Arvasi Hazretlerinde. Van bir yana, can bir yana. Sizden bir dua almadan olmaz. Bakın demin söyledim, bana dua edin. Nasıl dua edeceğiniz de yani dolaylı olarak söyledim, açıktan söyleyeyim. Şöyle deyin yani, bu hoca ölürken gülsün. Ya Rabbi bu hocaya sen <laughs> gülerek ölmeyi nasip et deyin. Dua bu. Hem akılda kalması kolay. Bir geçen sene evliliğimin kırkıncı yılı, anam bana herkesin içinde sen kılıbıksın dedi. seksen yaşında anam. Üç torunumun duyacağı yerde, hanım var, çocuklar var, torunlar var. Bana diyor ki açıktan, başkası söylese kavga çıkar ya. Anam diyor, kılıbıksın sen diyor. Haklısın anacığım dedim. Ben kılıbığım. Ama bunu babamdan öğrendim. Mevzu babamda. Hayır, ben sordum babama. Dedem daha kılıbıkmış. Bu irsiymiş yani. Evladı yetiştiren annedir. Evlat annenin eseridir. Biz babalara düşen vazife ortamı sıcak tutmak, kötülüklerden korumak, duvarı yüksek tutmak, analarına iyi davranmak. Ama evlat annenin eseridir. Onu unutmamalı. Dedim ki hanım cennete gideceğiz inşallah. Haber mi aldın dedi. E tabi alıyoruz haber çok kitaplarda, ne aldın? kırk senedir bana sabrediyorsun.
Ben de sana kırk senedir şükrediyorum. Sabreden ve şükreden cennete gider. Birbirimizin kıymetini bilelim. Ailemizin kıymetini bilelim.